Ahmet, çevreden gidelim.
Peki efendim.
Ya bak benim bir sevgilim var, tamam mı?
Ya ne güzel. Sevgilin varsa. Nasıl peki? Düzgün biri mi ha? İyi davranıyor mu sana?
Allah Allah ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Kaan. Işın, bu bere çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
İşlemlerimiz tamam değil mi?
Tamam. Işın'ın odası hazır.
Hı hı.
Alalım mı sizi içeri artık?
Hı hı.
Lütfen güçlü olun Adnan Bey. Sakın bırakmayın kendinizi.
Tabii ki. Şehrazat Hanım, size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Varlığınız büyük destek oldu bize.
Rica ederim Adnan Bey, ne demek? Biz zaten sık sık uğrayacağız Kaan'la.
Çok seviniriz.
Bak Kaanlar da sık sık gelecekmiş.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Kaan'cığım, Işın'ın hediyesi için ben de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kızım, doktor amcayı bekletmeyelim artık istersen ha.
Ben hastaneye yatıyorum artık Kaan. Evet. Beni görmeye gelecek misiniz? Geleceğiz. İyi geldiğinizde oynarız o zaman. Tamam. İyileşeceksin Işın.
Hadi.
Hala iyilik bulunamadı mı?
Şarap içelim mi?
Olur. İlaç da attır içine, tam olsun.
Biz beyaz şarap istiyoruz. Buz gibi ama. Kime benziyorsun sen? Anneye mi babaya mı?
Kerem Bey bakın.
Bey nereden çıktı şimdi?
Ne bileyim ya. Feleğimi şaşırttın. Abicim bak benden ne istiyorsun bilmiyorum ama bu oyun çok uzadı, tamam mı? Yani şu anda acayip huzursuzum, anlatabiliyor muyum? Neyse derdin, efendi gibi söyle de bitsin bu işkence. Yeter ya.
Evet, haklısın. Çok uzadı.
Sezen, biz seninle kardeşiz.
Tabii ki. Hepimiz kardeşiz. Başka bir dünya mümkün, evet de.
Hayır, sen anlamadın galiba. Ben çok ciddiyim. Sezen, biz gerçekten kardeşiz. Semih Özşener benim babam. Öz babam.
Ne?